Herkese yeniden merhaba. Mi nombre es Benito Antonio Martinez Ocasio. <laughs> Aşamadık değil mi? Birazdan oraya geleceğiz. Burası pop müziğin nabzını tuttuğumuz POPGENDA. Bugünkü bölümümüzde yeni şarkılarını yayınlayan Hadise, Alizade, ZAYN, Emircan İğrek, Tame Impala ve Jennie'ye bakacağız. Ayrıca Taylor Swift'in Opalite ile yakalayamadığı liste başarılarını ve bunun olası sebeplerini konuşacağız. Ve son olarak tüm dünyayı etkisi altına alan, son günlerdir tüm sosyal medya platformlarında her saniye gördüğümüz Bad Bunny'nin Super Bowl Halftime Show'unu bir kez daha inceleyeceğiz. Burada bize anlatılan mesajlar nelerdi, neden Lady Gaga sahnedeydi, bunu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Videoya geçmeden önce ufak bir destek hatırlatması yapmak istiyorum. Bu videoyu beğenip altına bir emoji ile bir destek yorumu atarsanız bu videonun çok daha fazla insanın önüne ulaşmasını, bu kanalın çok daha fazla tanınmasını sağlamış olursunuz. Aldığım izlenmeler, yorumlar, like'lar beni bu işi yapmaya daha da motive ediyor ve devamlılığımı sağlıyor. O yüzden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. İlk olarak yeni yayınlanan şarkılarla başlayalım istiyorum ve listemizin başında Hadise geliyor. Hadise yakın zamanda çıkacak yeni albümünden single'lar yayınlamaya devam ediyor ve şimdi de Gece Puslu ile karşımızda.
Seni benden almasın gece bana sormadan, ama baştan söyleyeyim.
Gece Puslu trap altyapılı slow pop bir parça ve bence şarkının çok akılda kalıcı bir nakaratı var. Bu sebeple ben şarkıyı oldukça beğendim. Aslında şarkı yayınlanmadan önce de sosyal medyada böyle bir viral oluyormuş gibi bir an oldu ama olmadı da bir yandan. Hadise takside şarkı söylerken nakaratını paylaşmıştı. Oradan aa ne geliyor acaba vesaire herkes bir heyecanlanmıştı. Ama şarkı yayınlandığında öyle de bir etkisi olmadı açıkçası. Ben hala daha ilk o videoyu gördüğümden beri şarkıya karşı olan hislerim aynı. Şarkıyı oldukça sevdim. Zaten bu kanalı uzun süredir izleyen insanlar benim Hadiseye olan zaafımı da biliyorlardır. Bence çok radio friendly bir şarkıydı. Ben gerçekten listelerde de başarılı sonuçlar elde edeceğini düşünmüştüm ama öyle olmadı. Hadise hala daha şarkının arkasında duruyor. Hemen ardından backstage videosunu yayınladı. Şimdi sosyal medyadaki paylaştığı videolarda da şarkıyı promote etmeye devam ediyor ama henüz bir kıpırdama olmadı şarkıda. Hadise son dönemde yayınladığı single'larda istediği başarıyı bulamıyor. Daha önceki Murda single'ında da böyle olmuştu. Umarım albüm arifesinde son bir single'la bir başarı elde ederse albüme dair heyecanı da daha da arttıracak. Benim tabii ki albüme dair beklentilerim çok büyük. Bakalım ondan nasıl bir şey göreceğiz. Bir sonraki şarkı Sıla'dan geliyor, Kötü Kötü.
Cahilinde havası çok, bir şansım olsa o da mı yok?
Ud'un baskın olduğu ve Sıla'dan çok alışkın olduğumuz vokallerle bezenmiş alternatif Bir pop parçası aslında Kötü Kötü ve aynı zamanda Sıla'nın Nisan ayında yayınlanacak olan Kafa Yüksek Kalp Kırık albümünün de ikinci single'ı durumunda. Şarkının bir nakaratı yok. Bridge'den sonra melodiye geçiyor. Ben bu şarkıyı oldukça beğendim. Bence Sıla'dan alışkın olduğumuz bu ağdalı cümlelerin yerine çok daha yalın bir anlatım var. Belki bu da gelecek olan albüme dair bir sinyal de olabilir. Bu şarkı benim oldukça hoşuma gitti. Bir diğer yeni şarkı yayınlayan sanatçı ise Emircan İğrek'ti. Akustik temelli Boylu Boyunca şarkısını yayınladı.
Bile üşümedim içim yanınca.
Emircan'dan alışkın olduğumuz bu hüzünlü anlatım burada da kendine yer bulmuş. Şarkıda da aşkın hallerini ve içsel ilişki hesaplaşmalarını konu alıyor diyebiliriz. Ve görünüşe göre de kışı da hitsiz bırakmak istemedi. Şu ana kadar şarkı güzel tepki aldı. Buradan daha da yürür diye düşünüyorum. Türkiye'den ele alacağımız son yayınlanan şarkı ise Alizade'den geliyor. Stop Smoking.
Don't need your love, no. Gelmem naza. From Morocco. La vida.
Yüksek tempolu trap pop bir şarkı Stop Smoking. Tam da Alizade vibe'ında. Bu şarkının daha öncesinde Era 7 ile bir feat olarak yayınlanması planlanmıştı. Fakat bundan bir sene önce Era 7 ve İbrahim Tilaver tarafından bu şarkının sızdırıldığını öne süren Alizade bu şarkıyı solo yayınlamaya karar verdi ve böylece feat'ten de ayrılmıştı. O dönem yapılan bu haksızlığa rağmen Alizade'nin bu şarkının hala da arkasında duruyor olması bence çok kıymetli ve gördüğüm kadarıyla dinleyiciden de iyi bir tepki aldı şarkı. Ben açıkçası Alizade'nin enerjisini seviyorum ve uzun bir süreden sonra geri dönüş yapıyor o da. Çok yakın bir dönemde albümü de yayınlanacak. Bunun için de çok heyecanlıyım. Şarkının sözlerinde de yerim seni like roka gibi sözler var. Bizim flört skill'leri dersek. <laughs> Globalde ise Tame Impala feat. Jennie Dracula şarkısı geldi.
Night is almost over, I still don't know where you are.
The shadows, yeah, they keep me pretty like I'm.
Bildiğiniz gibi Tame Impala geçtiğimiz Ekim ayında Deadbeat adlı albümünü yayınlamış ve Dracula da oradaki şarkılardan biriydi. Şimdi bu şarkıyı Jennie ile bir feat olarak yayınlamışlar. Ben bu şarkıyı bayağı beğendim. Dracula şarkısını zaten çok seviyordum ama bu ikilinin enerjisini de çok yakıştırdım. Tame Impala'nın o hipnotik altyapısına Jennie'nin o soft vokalleri bence çok iyi gitmiş. Hey Kevin What's Up diye girdiği bir rap partı da yazılmış Jennie'ye. Bence çok cool bir işbirliği olmuş. Ben bayağı sevdim. Son olarak bahsetmek istediğim şarkı ise Zayn'den geliyor. Die For Me.
Say you would die for me. Say you would die for me.
Die For Me Dark R&B bir şarkı ve Zayn'in 17 Nisan'da çıkacak 5. albümü Konakol'un ilk teklisi. Zayn bu şarkıda prodüksiyonu oldukça yalın tutmuş ki duygusunu daha ön plana çıkarabilmek için. Açıkçası ben o aşırı prodüksiyonlu şarkılarındansa Zayn'in daha yalın olan bu dark R&B tarzını çok daha seviyorum ve bence özlediğimize değen bir geri dönüş oldu bu. Benim yeni yayınlanan şarkılardan bahsetmek istediklerim bu şekildeydi. Sizler bu şarkılarla ilgili ne düşünüyorsunuz ya da yeni yayınlanan, benim burada ajandaya almadığım, bence bunu da dinlemelisiniz dediğiniz şarkılar varsa onları da bana aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi Taylor Swift'le devam etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Taylor Swift The Life of a Showgirl albümünün ikinci single'ı olan Opalite'ın video klibini yayınladı.
It's alright, you were dancing.
Opalite'ın klibi ilk kez sadece Apple Music ve Spotify Music'te yayınlandı ilk iki gün boyunca. YouTube'da yayınlanmadı. Aslında bunun çok mantıklı bir sebebi vardı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Billboard artık chart başarılarında YouTube izlenmelerini saymayacağını açıklamıştı. Böylece bundan sonra streaming platformlardaki dinlenmeler chart başarılarına ve satışlar chart başarılarına yansıyacaktı. Böyle olunca da Taylor Swift oyunun kurallarını yeniden yazmaya karar verdi. Ben bununla ilgili bir YouTube Shorts videosu da hazırladım. Eğer aboneyseniz zaten sizin ana sayfanıza illa düşmüştür. İlk defa böyle büyük bir sanatçı tarafından yapılıyor ama içinizden bazı arkadaşların da beni bilgilendirmesiyle bunun daha önce Madonna tarafından yapıldığını da fark ettim. Ama bu haberden beri ilk defa Taylor Swift tarafından yapılıyor. Aslında çok mantıklı. Böylece hem stream alıp hem de chartlardaki başarısını yükseltebilirdi Taylor Swift ve aslında Opalite'da 2 numaraya kadar da yükselebildi listelerde ama orada bir numarada biri vardı. Bad Bunny DTMF şarkısıyla. Geçtiğimiz haftalarda Grammy'de Album of the Year'ı aldıktan sonra streaming platformlarında büyük bir başarı ve sıçrama elde etti Bad Bunny ve etkisi de hala daha devam ediyor. Benim buradaki düşüncem, Taylor Swift hem Grammy'ye rağmen hem de Super Bowl'a rağmen Opalite ile o bir numaraya yerleşebileceğini düşünmüştü. Çünkü Taylor Swift'in daha önce kırdığı başarılar da ortadaydı. Burada büyük ihtimalle ben Super Bowl'dan da Grammy'den de büyüğüm dedi Swift. Fakat öyle olmadı birçok insanın beklemesine rağmen. Çünkü Taylor Swift bu haberi verdikten hemen 1-2 gün sonra video klibi yayınlamıştı ve herkes aslında işte Bad Bunny'nin o ana sahip olmasını istemiyor, ona izin vermeyecek diye Taylor Swift'e yüklenmeye de başlamışlardı. Kimse aslında Opalite'ın ikinci sırada kalacağına imkan vermemişti tabii ki. Bad Bunny arkasına öyle bir rüzgar aldı ki Opalite'ı 2 numarada da tutamadı Taylor Swift. İlk açılışında 2 numaradaydı. Sonra 10, bugün baktım 22'ye kadar düşmüştü. Taylor Swift gibi bir ismin ikinci single'ının böyle çakılıyor olması gerçekten enteresan bir durum. Ama hakkını teslim etmemiz gereken bir durum var ki albüm zaten Ekim'de çıktı. Opalite 2 numaraya kadar daha önce de yükselmişti. Üstünden belli bir süre geçtiği için bence yeteri kadar heyecan yaratamadı video klibi ne kadar özenli de olsa. Bu sebeple de istediği liste başarısı gelmedi Taylor Swift'in. Tabii ki ben bunu Taylor Swift yaptıktan sonra daha fazla sanatçıdan da göreceğimizi düşünüyorum açıkçası. Bir süredir video kliplerin zaten az izlenmesinden dolayı onlara ayrılan bütçe ve özen düşüşe geçmişti. Globalde hala daha var ama bu durumun önemi Türkiye'de gözle görülür bir şekilde de azalıyor video kliplerde. Bunu fark edebiliyoruz. Bence buradan yeni bir sistem, yeni bir strateji doğabilir diye düşünüyorum. Siz video klip beğendiniz mi, ne düşünüyorsunuz? Bunu gerçekten merak ediyorum. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ve son olarak günlerdir sosyal medyayı ve bütün dünyayı etkisi altına alan Bad Bunny'nin Super Bowl Halftime Show'unu konuşalım.
VIP, un VIP, ey.
İnanılmaz bir performans izledik. Belki görmüşsünüzdür. Ben performansı ilk kez izlerken tepkilerimi de kayıt altına aldım. Burada bölüm olarak da yayınladım. İzlemediyseniz ona da bakabilirsiniz. Hala daha ilk izlediğimdeki hislerim devam ediyor. Belki bilenleriniz vardır. Daha önce bu videolarda da söylemiştim. Ben genelde Super Bowl'da erkek performer görmeyi istemiyorum, The Weeknd bile olsa diye. Ama Bad Bunny bana bu lafımı gerçekten yutturacak bir performans sergiledi. Verdiği mesajlar, konuklar, giydiği kıyafetler, sahne tasarımı, her şeyiyle inanılmaz bir performanstı. Benito adeta bizi 13 dakikalığına Porto Rico'ya ışınladı. İşte sömürgecilik tarihinin en büyük simgelerinden olan şeker kamışıyla açtı performansını. Daha sonra şu anda Porto Rico'nun çok muzdarip olduğu elektrik kesintilerine bir atıfta bulundu. Orada sokak satıcılarını gördük, işte boks yapanları gördük. Şan şöhret paranın kapısını açan bir spor olarak görülüyor boks. Ona atıf vardı ama kendisi alttan geçti ve aslında o kültürde onlara dayatılan şeyi reddettiğini, kendi yolunu seçtiğini bize ifade etti. Küçüklüğüne o Grammy verdiği an bence hepimizi en duygulandıran anlardan biriydi. Ve sonrasında düğün sekansı vardı ve öğrendiğimize göre aslında bu çift daha öncesinde Bad Bunny'yi düğünlerine davet ediyor sosyal medya üzerinden. Ama Bad Bunny onlara ulaşarak siz Super Bowl'da evlenmeye ne dersiniz diyor ve böylece bu performans ortaya koyuluyor. Ve tam onlar açıldığı an hepimizi şoka sokan Lady Gaga sürprizi geldi. Şimdi birçok insan bu Lady Gaga'yı aslında anlamamış neden burada diye. Benim ilk yorumum Benito'nun çok büyük bir Little Monster olmasıydı. Daha öncesinde verdiği röportajlarda, işte magazine yakalanan fotoğraflarında birçok kez Lady Gaga'nın merchlerini giydiğini görmüştük aslında Benito'nun. Ve ben de bu kadar büyük bir sahneyi en büyük hayranı olduğu bir ünlüyle paylaşmak isteyebileceğini düşünmüştüm ve Lady Gaga'nın o yüzden orada olduğunu varsaymıştım. Ama bununla ilgili net bir açıklama olmasa da söylenen şey aslında ikilinin Grammy'deki interaksiyonundan sonra bu fikrin ortaya atıldığı. Bildiğiniz gibi Lady Gaga Bad Bunny'yi kutlamak istediğinde Bad Bunny ürkmüştü. Ve öğrendiğimiz kadarıyla aslında bütün bu Super Bowl süreci oldukça stresli geçmiş Benito tarafından. Büyük bir can güvenliği tehlikesi de atlatmış ve hatta Grammy'de giydiği kıyafetin altında kurşun geçirmez bir yelek olduğu söyleniyor. Bu Super Bowl performansını tamamlayıp tamamlayamayacağına dair bir fikri bile yokmuş aslında. Böyle bir anksiyete süreci de yaşamış. Bunları öğrenen Gaga aslında kendi teklif etmiş o şovda olmayı ve onun yanında olmayı, ona bu şekilde bir support vermeyi istemiş ve sonradan böyle bir sekans ortaya çıkmış. Baktığınızda herkesin söylediği gibi işte aslında çok hareketleri de uymuyordu, çok fazla pratik yapılmamış vesaire gibi yorumlar da var. Öyleyse de iki türlü de bence çok tatlı zaten Lady Gaga'nın burada oluyor olması. Amerika'daki göçmenlerin durumu ortadayken Lady Gaga'nın beyaz bir ABD vatandaşı olarak Benito'ya bu şekilde destek veriyor olması bence çok kıymetli. Gerçekten çok başka bir yerden beni etkiledi Lady Gaga diyebilirim. Bu arada Lady Gaga Bruno Mars'ın verse'ünü söyledi şarkıda. Bunun sebebi de aslında Bruno Mars'ın Porto Rico kökenli olması baba tarafından ona bir atıfta bulunulmuş ve birçok insan bu Die With a Smile'ın bu salsa versiyonunun aslında hiç olmadığı eleştirisinde bulunmuşlardı. Şöyle bir durum var aslında, hep aynı akan ritmin üstüne şarkı söylenmesine bir gönderme yapılmış burada da. Evet, o hala da Die With a Smile'ı söylüyor ama arkada işte o klasik salsa ritmi çalıyor. Bu on purpose yapılan bir şey. Yani orada bir uyumsuzluk veya bir hata söz konusu değil. Lady Gaga'nın dışında Ricky Martin de vardı. Bad Bunny'nin bir şarkısını seslendirdi. Yine hiç beklenmedik bir konuktu bence. Onun dışında da sadece görüntüsüyle var olan isimler vardı. Pedro Pascal, Karol G, Jessica Alba, Cardi B gibi Latin diasporanın bir temsilcisi olan bu isimlerin burada görünüyor olması bence çok önemliydi. Ve Cardi B'nin de hiç ego yapmadan "Aa tamam, ben gelirim, tabii ki görünürüm" demesi bence çok yerindeydi. Ve Nicki Minaj da onların o her zaman onunla soğuk savaşta bence Nicki Minaj'a büyük bir gol de attı Cardi B. Düğünde o uyuyan çocuk bence hepimiz çok bağ kurabildiğimiz, çok anlayabildiğimiz bir şeydi. Sadece Latin kültüründe değil, ülkemizde de işte ben Balkanlarda da görüyorum, Araplarda da görüyorum. Bunu bayağı sahiplenildi. Yani Bad Bunny verdiği mesajlar, gösterdiği şovla büyük bir birlik mesajı verdi. Bilmiyorum, ben çok çok etkilendim. Aşırı beğendim. En sevdiğim Super Bowl performanslarından biri kesinlikle oldu. Benim için zirve hala da Beyoncé. Ona çok ayrı bir bağım var ama Bad Bunny'yi bayağı yukarılara koyduğumu söyleyebilirim. Her şeyle kıyafetler çok güzeldi. Prodüksiyon, sahne inanılmazdı. O çatıdan düştüğü an çok çok iyiydi. Canlı izleyenler için hiçbir şey anlaşılmadı. Tamamen televizyona yönelik yapılmış aslında bu şov. O kadar paraları verip Bad Bunny'yi doğru düzgün görememek oldukça üzmüş olsa gerek onları. Ama en nihayetinde en büyük izleyici televizyondan geliyor tabii ki. O yüzden çok da anlaşılabilir. Super Bowl'un hemen arkasından Bad Bunny'nin 15-20 şarkısı böyle top 200'lere girmeye başladı. İlk 6'yı şu anda Spotify'da domine ediyor. İnanılmaz büyük global bir başarıya da imza attı açıkçası. Ben bugün gördüm, Türkiye'de top 50'ye girmiş DTMF 46 numaradan. Türkiye'de Bad Bunny'nin çok tanınmadığını da varsayarsak inanılmaz bir başarı diyebiliriz bunun için. Bakalım bundan sonra kariyerinde nasıl bir yol izleyecek. Ama herkes Bad Bunny ile çok farklı bir yerden çok sıcak bir bağ kurduğunu söyleyebilirim. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Benim yorumlarım bu şekildeydi. Ajandamdaki konulara dair yorumlarınızı bana aşağıya bırakabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.